Saatler olsun.
Sağ ol. Sen Halil'in hırkasını mı giydin?
Vallahi ev serin oldu birden üşüdüm. Orada bir şey buldum giydim.
Hemen çıkar o üstündekini.
Niye ya? Ne oldu?
Çıkar işte. Halil hiç sevmez eşyalarının giyinmesini. Senin kendi eşyaların yok mu? Al valizinden.
İyi gerilme ya, çıkarıyorum. Üşendim valizimi açmaya.
Ben şantiyeye gidip geleceğim. İşlerim var.
Bu saatte. Yemekhane kapandı, ne işi?
Meryem sana hesap mı vereceğim ben? İşlerim var işte. Haftalık mal alma hesap kitap işleri oluyor.
Nasıl gideceğim? Yani birisi mi alacak? Ben de geleyim, yardım edeyim sana. Hem evde sıkılırım ben. Hem belki kasabaya ineriz.
Meryem, içeride oda var. İster orada yat, ister salona kur yatağını. Ben gidip geleceğim. Her yere peşimde götüremem ki seni.
Halil abim hayatta izin vermezdi bu saatte dışarı çıkmana. Bayağı kıskançtır o.
Artık kıskanç değil abi. İş için gidip geliyoruz yani. Değişti o konuda. Hadi ben gittim. Kapı önünde Nehir'in Nazım var. Geri geri git.
Üstlerine süreceğim.
Ya saçmalama Tarık.
Allah Allah.
Ne oldu?
Hadi geri geri git. Bizi birlikte görmesinler. Bak Nazım Usta buraya bakıyor zaten. Hadi sür. Hadi.
İki gündür Halil Usta'nın kapısına bir araba geliyor.
Nasıl yani?
Ya Halil Usta memlekete gitmişse cenaze için. O günden sonra ikinci kezdir aynı arabayı görüyorum. Az önce Zahra da bindi gittiler.
Belki geri dönmüştür Halil Usta. Baksana evin ışıkları yanıyor. Neyse hadi gidelim. Üşüyeceğiz burada. Bir de biz hasta olmayalım.
İyi hadi kalk. Gel.
Kesin bunu yapan İbrahim. Psikopat gibi o notları yazıp bize gönderen kesin o.
İbrahim değil.
Nasıl eminsin bu kadar?
Niye böyle bir şey yapsın ya? Bizi tehdit etmek istese gelip normal tehdit eder. Böyle bir şeye ihtiyacı bile yok. Hem ben zaten o notu aldıktan sonra karşılaştım İbrahim'le. Gayet normaldi tavırlar.
Kim o zaman? O gün arabayla bizi gören usta olabilir mi?
Ne bileyim ya. Hem herkes olabilirmiş hem de kimse olamazmış gibi geliyor. Kafam allak bullak. İyice paranoyak oldum.
Aa,
Zahra, iyi misin?
sancı girdi. Doktor stres yapma demişti. Bu ara çok sıkılaştı sancılarım. Ama iyiyim, bir şeyim yok.
Tamam, ne yapayım? Hastaneye mi götüreyim?
Yok yok geçer.
Zahra, bak. Bu bebeği doğuramazsın Zahra. Geç olmadan yapmamız gerekeni yapalım.
Neden? Senin bebeğin olmadığını düşünüyorsun sen zaten. Niye aldırmamı istiyorsun ki? Senin bebeğin değilse.
Çünkü ben hazır değilim böyle bir şey. Başımızdaki belaları görmüyor musun? Ben çocuk falan istemiyorum. Hele ki senden hiç istemiyorum. Anla artık.
Ama ben senin bebeğini doğurmak istiyorum. Ben hayatımda ilk defa aşık oldum. Sen de bunu anla artık.